Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dedemin gönderdiği yılbaşı hediyesini açma videosu göstereceğiz. Şimdi yakından göstereyim şu hediyeyi.
Hı hı.
Bakın şöyle kocaman bir tane. Büyük. Ay. <laughs> Şey, şunun, şunun yüzünden ay dedim. Annem e, bana şunu demişti. Adres parkında adres kimseye gösterilmeyecekti. O yüzden e, o yüzden ay dedim. E, neyse ki yazılarını görmediniz. Beyaz bir şey gördünüz. Hadi o zaman hiç oyalanmadan açmaya başlayalım. Ana! İnşallah yırtmadan açıyorumdur. Ha, şurada kenardan kalmış. Şöyle. Aa! <laughs> Çok heyecanlıyım. Atalım şunu. Vay canına. Oyuncak gibi gözüküyor ama hiç oyuncak değildi.
Tahmini yok mu hiç?
Vallahi oyuncakmış. Barbie Colors Wheels sanırım bu. <laughs> Evet, Barbie Colors Wheels. <laughs> E, bu Barbie Colors Wheels'da şöyle bir şey var. Sıcak suya batırıyorsunuz. LOL'larda olduğu gibi sıcak suya batırıyorsunuz. E, renk değiştiriyor bütün her yeri. Bunun bir de deniz kızı serisi var. Acaba bu saçlardan hangisi?
Yoo.
Acaba pembeli beyaz mı? Mor, e, böyle rengarenk mi? Böyle kırmızılı beyazlı mı? Böyle mi? Bu şekilde mi? Kahverengi mi? Yoksa bu mu? Yoksa bu mu? Tahmin edin bakalım. Tahminlerimi yorumlarla bekliyorum. Hadi sabırsızlanmadan açalım. Oy. Nasıl açıldığını bilmiyorum yalnız. Acaba bantı falan mı var?
Onun böyle açma yeri vardır. Getir bakayım.
Hı, evet. Birazcık yardım paketi.
Biraz ya. Bak burada işareti vardı o.
Aa, evet. Şurada işareti varmış. Annem gösterdi. Ana! LOL'ler gibi açıldı.
Oo.
No. Aa, anne, anne. Çok heyecanlıyım. Ee, kapağı acaba nasıl açılıyor? Acaba çevirek...
Uzaylı gibi o be Doğa.
Hayır hayır. Renk değiştirince e, nasıl bir renk ortaya çıkıyor.
Aa.
Ana. Ana.
Ay! <laughs> Düşüyordu. Bunu en son açalım. Al anne kağıdını. Ana her şey döküldü. Aa anne bunun içinde peluk var.
Hmm.
Peluğu en son açalım bence. Biraz sürpriz olsun. Bence bu da etek. Etek bu. Ee, acaba bu ne? Şapka gibi bir şey bu. Bakın şöyle içine batırabiliyorum parmağımı. Değişik bir şey. Bilemedim. Hmm, bu, bu da değişik bir şey. Bunu da bilemedim. Bakın bu neymiş? Vay! Burada. Aa, bunun hayvancıkları bile varmış. Bakın. Bunlar serileri. Bakalım bize hangisi çıkacak? Buradan bir tane tahmin edelim. Hmm. Ben en çok bunu sevmiştim. Bence bu bize çıkacak. Bence bakalım hangisi çıkacak. <laughs> Bu değişik bir şey. Bam bam küt bam bam. Hemen şu makası şuraya koyuyorum ve geliyorum. Ee, aynı zamanda şu bebeği yaptım. Ay. <laughs> Düştü. Anne nasıl bir şeymiş? Okudun mu?
Uyarılar var sadece anneciğim.
Ha. Bakın şöyle bir şey.
Uzaylıya benziyor be.
Hayır hayır anne. Bu ee, suya girince renk değiştiriyor.
Hmm.
Bakın şu şekilde uzaylıya benziyor ama ee, sıcak suya batırdığımızda pat oluyor.
Tamam, onu da deneriz.
Bakın.
Hadi parçalarını aç bakalım ne çıkacak.
Tamam şey. Anne neyin içine koyuyoruz biliyor musun sıcak suyu? Bunun içine koyacağız.
Bunun içine mi? Peki. Tamam.
Ben nereden biliyorum arkadaşlar? Biraz önce şuradan biliyorum. Ve e, Dina diye bir e, video kanalı olan bir çocuk var. Annem onun annesinin sesini asla sevmiyor. E, onda bu bu kar e, Barbie Colors Wheel serisini açma videosu şey yaptılar. Oradan biliyorum birazını.
O yüzden ee, burada lekeler gibi bir şeyler var ama neyse. Şimdi anne sen sıcak suyu getir.
Parçalarını aç.
Ha evet.
Onun için ayrı bir video çekersin sıcak suyla. Bu videoyu bitir ondan sonra. Sen onu aç parçalarını. Uzun olmasın videoların.
Bakalım. Şöyle. Aa, ayakkabı çıktı burada. Küçük küçük.
Kenara koyabilirsin.
Böyle. Ayakkabılar bu şekilde. Pembe ayakkabıcıklar. Tamam. Bunu açalım. Bu çok değişik bir şey. Çok değişik. Peyo.
Evet. Peki buradan tahmin edebilir miyiz hangisi olduğunu?
Vay.
Kızlar içerisinde.
Vay canına. Bakalım hangi bebek?
Şu mu acaba?
Yok o değil. Ee, bana sanırım bu tahmin ettiğim çıktı. Bakacağız. Çünkü saçını yok.
Bence bu.
Yok anne bak bunda.
Bunda da morlar var. Pembeler, morlar var.
Aa, evet. Evet o çıktı. Ee, onu onu seçenleri alkışlıyorum. Ben bunu seçmiştim. Bilemedim. <laughs> Belki vi-, e, videolara devam edeceğiz. Şimdi e, devamlarını da devamlarını da açalım.
Öbürkünü aç.
Ben yalnız bu saçı bayıldım. Bakalım nasıl oldu. Aa, bakın. <laughs> Böyle oldu. Şimdi bunun içinde acaba ne var? Bence bunun içinde etek var diye umuyorum. Sünger çıktı.
Aa.
<laughs> Bu sünger neyin nesi böyle? Acaba yastık mı yoksa kurulamak için mi?
Bence kurulamak için.
Olabilir. Evet. Kurulamak için. Son bir paketimiz daha var. Pardon, son iki paketimiz daha var. Buradan çok güzel bir etek çıktı. Bir saniye. Evet anne, o senin dediğin.
Evet evet aynısı.
Bakın böyle çok tatlış bir çiçekli bir etek var. Etek. Daha doğrusu etek. <laughs> Oy! Şu makası hemen koyuyorum şuraya.
Ver.
Tehlikeli. Burada bir tane daha var. Ha, onu açmışım daha doğrusu. Anne, sıcak suyu getirir misin lütfen?
Onu bitir.
Evet arkadaşlar, ee, videomuz bu kadardı. Bunu şimdi bir tane daha video çekeceğiz. Onda ısı yapacağız. Veya bak şimdi göreceğiz. Anne lütfen ya, bu videoda çekelim. Lütfen.